Kütahya Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı İbrahim Yğit, Aile Çalışma ve Sosyal Politikalar Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk'un, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kararı ile genel sağlık sigortası ve Bağkur prim borcu olan vatandaşların otuz bir Aralık iki bin yirmi bire kadar devlet hastaneleri ve devlet üniversitesi hastanelerinde sağlık hizmetlerinden faydalanmaya devam edeceği açıklamasını memnuniyetle karşıladığını ifade etti. İbrahim Yğit, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan imzasıyla resmi gazetede yayınlanan karara göre genel sağlık sigortası ve Bağkur prim borcu olanlar otuz bir Aralık iki bin yirmi bire kadar devlet hastaneleri ve devlet üniversitesi hastanelerinde sağlık hizmetlerinden faydalanmaya devam edecekler. Geçtiğimiz günlerde esnaf ve sanatkarımızın sıkıntılarını aktarmak üzere Sayın Valimiz Ali Çelik, AK Parti Kütahya İl Başkanımız Sayın Sebahattin Ceyhun ve oda başkanlarımızla bir araya geldiğimiz toplantıda dile getirmiş olduğumuz bu sorunumuz daha sonra hem Sayın Valimiz hem de AK Parti İl Başkanımız tarafından takipçisi olunmuş. İl Başkanları toplantısında Sayın Sebahattin Ceyhun tarafından dile getirilerek ilgili makamlara ulaşması sağlanmıştır. Geçmekte olduğumuz bu sıkıntılı dönemde tüm esnafımızın sağlık hizmetlerinden yararlanabilmesi büyük bir önem taşımaktadır. Bu sebeple yayınlanmış olan Cumhurbaşkanı kararı önemli bir sorunumuza çare olacaktır. Başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a dile getirmiş olduğumuz sıkıntımızı ilgili makamlara taşıyarak sesimizi duyuran Valimiz Sayın Ali Çelik'e ve AK Parti İl Başkanı Sayın Sebahattin Ceyhun'a teşekkürlerimi sunmak istiyorum dedi.